My fans in my show screaming, take me to church.
Abla bende kayıt var, bende kayıt var. Var var. Abla. Abla. Abla gel gel. Ablacım gel gel, bende kayıt var, sıkıntı yok.
Dayıcığım. Selamünaleyküm.
Vallahi görmedim. Bekle şurada bir. Ne yapıyorsun?
Ne oldu abi?
Ne bu hareketler?
Bir şey yapmadım abi, yolda geldim.
Nerede oturuyorsun? Ralli mi yapıyorsun? Ralli mi yapıyorsun?
Yok abi, estağfurullah.
Yarış yapacaksan çık git başka bir yere.
Abi bir şey yapmadım ki.
Efendi gibi sür motorunu.
Tamam abi, normal sürün.
Ne yaptığını biliyorsun. Şey yapmıyormuş gibi konuşma benimle.
Abi yaya atladı önüme bak.
Kardeşim yaya sonradan geldi önüne. Ben görüyorum zaten.
Dayıcığım.
Yaya sonradan geldi önüne. Ben görüyorum zaten. Ben görüyorum zaten. Aç bunu kayıttaysa izle.
Tamam abi. Kayıt abi, evet.
Tamam. Benim işim bu.
Tamam abi.
Düzgün sür motorunu. Canınızı yakınca devlete para lazım diyorsun.
Eyvallah. Abi var mı benim bir işlemim?
Geç geç devam et.
Tamam abi, eyvallah, kolay gelsin.
Yavaş.
İyi akşamlar. Ara gaz vermeyin, polis var. Hadi bakalım, yine önümüzü kesmeseler iyi.
Şuradan direkt sağdan çıkalım. Bizi mutlaka kesecekler yoksa. Alıyordu vallahi, bana doğru geldiğini gördüm. Sakinliği korudum bilerek. Çünkü orada ufak bir hareket etsem bile diğeri benim önümü kesecekti ya da arkamdaki... Anne! <laughs> Çeneni omzuma mı yaslamışsın sen gerçekten? Ağırlık yapıyor, farkında mısın? <laughs> Anneyle polisten kaçmadık da demeyiz artık. Ulan kadını bir gün dışarı çıkardım. O gün de polis önümüzü kesti be.
Tamam. Abi kusura bakma. Ama yok sen kusura bakma da hani bize çarparsan biz zarar göreceğiz. Sana bir şey olmaz da. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Anladım ben seni de abi.
120 ile sana çarpacaktım.
Tamam tamam. Tamam lan. Tamam Ali.
Hayır, 120 ile sana çarpacaktım.
Ali tamam Ali.
Senin arızan varsa canım Bas git.
Tamam Ali. Abi tamam. Devam edelim abi.
120 lan, 120 ile çarpıyordum. Niye geçiyorsun öyle?
Tamam Ali tamam devam et. Ama var ya.
Kamerada hepsi var kamerada.
Kamera çekti seni kamera. Kendini YouTube'da izlersin.
Abi dur dur abi, bir şey diyeceğim. Duruyordum abi.
Geç sen. 54-73 merkez. 55-80. Efendim üzerimize sürme maksadıyla motosikletin birini aldım ben.
Üzerine sürme yok.
Anahtar aldım Devran. Tamam. Sıkıntı yok değil mi?
Doğrudur efendim, kaçmaya çalıştı. Üzerime sürdü, ben motosikleti aldım şu an. Gereğini yapacağım.
Bin motoruna. Sen niye kaçıyorsun arkadaşım?
Abi kaçmadım, kenara çektim.
He?
Kenara çektim.
Kenara çektin. Öyle kaçıyorsun, öyle kenara çekiyorsun, doğru mu? Evraklarını ver bakayım. Nerede senin plakan, niye gözükmüyor?
Nasıl?
Plakan nerede?
Burada.
Kameranı da çıkart. Kaskını çıkart.
Evet. Çok güzel ceza yedik yine. 2200 lira.
Ayağın önüne doğru yanaş geliyorum. Bir anda carlaman lazım yoksa çıkamazsın. Öyle olmaz.
Öyle olmaz diyor. Sen ne biliyorsun motor sürmüyor. Öyle olmaz diyor.
Ön lastiği makineye daya.
Ne?
Ön lastiği makineye daya.
Tamam birader sus.
Bunun izin belgesi yok mu elinde zaten?
İzin belgem var.
Tamam, onu da git yaptırırsın zaten ya.
Rica belgesi oluyordu ya, ondan yok galiba.
La git git, bir şey olmaz. Bir şey olursa zaten otoparktan gideceksin, göstereceksin, bir şey olmaz.
Tamamdır abi, kolay gelsin. Oyt.
Evet, merhaba arkadaşlar, çekici attık motoru.
Arkadaşlar böyle yani, egzoz takmayın ama ben takmaya devam edeceğim, sıkıntı yok. Ceza yesem de takacağım, çıkarmayacağım. Sevdiğim şeyden vazgeçmeyeceğim bir ceza için.
İster ileride bir yerde teslim ederim, istersen 0-10 kilometre arası. Sana kalmış bir şey.
İnciraltı polis karakolu var ya, oraya gidelim.
Tamam. Tamam hadi gidelim. Gel çalıştır oğlum. Helal adamım.
Bu işin sonu kötü. <laughs> Egzoz böyle işte. Ya bilmiyorum, kaysam kaçardım aslında ama yani gönlüm el vermedi o polisin öyle üstüne sürmeye. O yüzden cezaya da katlandık, yapacak bir şey yok.